Bir ay içerisinde sigara ve alkol ürünlerine iki kez zam geldi. Ne söylemek istersiniz?
Ee, işte zorlanıyoruz ama mecbur içiyoruz.
Kullanıyor musunuz?
Ha, bak elimde.
Alkol kullanıyor musunuz?
Yok.
Peki bu zamların sebebi nedir? Özellikle de bir ayda iki kez gelmesinin sebebi. Neye bağlıyorsunuz zammı?
Vallahi işte ekonomiyi bu, bu şekilde kurtarmaya çalışıyorlar.
Peki kıyaslayacak olursanız e, emekli maaşıyla sigara fiyatlarına geçmişe göre ne söylemek istersiniz bir emekli olarak?
Ha. Eme, emekli maaşlarının e, gelen zamları düşük oluyor tabii ki.
E, alma verme dengesini kıyaslayacak olursanız.
Ha. Vallahi çok ya, gittikçe ara açılıyor.
Peki olası bir cumhurbaşkanlığı seçiminde hangi partiye oy verirsiniz?
Onu söyleme.
Söyleyin, anket yapıyoruz da o yüzden iyi olur.
Yani hani şimdi
Sağlıklı veriler adına.
e, şu anda C H P'ye vermem. E, ama ne bileyim, Cumhurbaşkanı'na da şüpheliyim. Başka da kimse yok.
Peki.
Ben kendime veririm o zaman.
Peki, teşekkürler.